Herkese merhaba ve günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gönül Bıyıklıoğlu Uysal. Daha önce kanalımı takip eden arkadaşlarım için yürüyüş videomda diyet yapmaya başladığımdan bahsetmiştim. Sevgili diyetisyenim Durmuş Kaplan'la birlikte bir aydır çalışıyorum. Ve güzel haber, toplamda kilo olarak 4 kilo kaybettim ama bunun yanında benim vücut yağım çok yüksekti. Onu eritmeye başladık. Bunun yanında kas yapmaya başladım. Bunlar benim için çok çok güzel haberler. Şimdi diyetisyenim bana son 2 hafta farklı bir diyet listesi verdi. Bu diyet listesinden ben bugün cumartesideki kahvaltımı size sessiz vlog şeklinde hazırladım. İyi seyirler diliyorum. Bakalım diyetisyenim ne önerdi? Ben bunu nasıl yorumladım? Birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. İyi seyirler.